İşte küçük arabaların, küçük arabaların eğlence bölümleri. Adlarını öğrenelim ve sonraki çizgi filmlerini izleyin. Hmm. Beyazlı, yeşilli, pembiş, rüzgar, hmm, mavi çekici, şimşek, köylü. Aa, köylü her an bozulabiliyor ve onu yardım ediyorlar. Ve kötü olan şimşek her zaman köylüye alay ediyor. Ve arkadaş, en iyi arkadaşı olan Pembiş hemen köylüye yardım ediyor. Lütfen bu bölümleri izle ve eğlen. Herkese iyi seyirler.